Merhaba. Bugün de Mirabelle diş macunumuzu, bor özlü diş macunumuzu anlatmaya çalışacağım. Bor elementli, çok nadir piyasada olabilen türlerden birisi ama tamamen özel volkanik kille, volkanik kil içerisinde belirli ürünlerin bir araya getirilmesi, yani özel ürünlerin bir araya getirilmesiyle sadece diş macunu değil, dişi parlatmak değil, ağız hijyeni, diş eti çekilmesi ve ağzımızdaki bakterilerin ve kokunun oluşumunu durduracak özellikle ciddi ürünlerin bir araya gelişiminden kaynaklanıyor. Yani içerikleri. Volkanik kil. Tabi burada en önemli özellik doğal olması. Doğallığın anlamı şu. Burada e, ifade etmeyeceğim. Birincisi florür içermez. İkincisi gluten içermez. Üçüncüsü şeker, tuz, boya, paraben içermez ve köpürmez. Bu sabun değil ki köpürsün. Bu diş macunu. Diş macununun özelliği budur. Ağız kokusuna kadar zaten bağımlı yapar. Aşık olacaksınız, ağzınızdaki o hijyen kokuyu zaten diş macununu uyguladıktan sonra göreceksiniz, yaşayacaksınız. Ve içeriklerini böyle izah edeyim neler olduğunu. Bor elementi, magnezyum sülfat yani Epsom tuzu halk arasında ifade edilen. Kekik yağı, çay ağacı yağı, nane yağı, karanfil yağı, portakal yağı, gül sirkesi ve gümüş iyonunu ilave ederek bu diş macunumuzu meydana getirdik. Hakikaten ciddi bir anlamda zaten belirli bir görselliği var. Diş temizliği bir, diş eti çekilmeleri iki, ağız hijyeni üç, ağız kokusu dört. Bunları ciddi bir şekilde yanıtlayabilecek özellikle güçlü bir ürünümüzdür. Güvenle kullanabilirsiniz. Özellikle tavsiye ediyorum. Çocuk veya büyük herkes için geçerli bir üründür. Kesinlikle farklı bir ürün. Zaten iki kullanımdan sonra fark edeceksiniz. Günde bir sefer bile, tabii normal olarak iki sefer fırçalanması gerekir de bir sabah bir akşam yatarken bir sefer bile yetecek düzeyde güçlü bir macun. Zaten dünyada ağzı e, en kirli olan iki canlı vardı. Birisi Endonezya'da yaşayan, Komo adasında yaşayan Komodo ejderi bir. Isırdığı canlıyı üç gün sonra bakteriden öldürür. İkincisi insandır. Tabii her ne kadar hijyen temiz olduğunu düşünsek de bizim en önemli özelliği diş macunumuzun en başta kekik yağının ve karanfilin, portakalın ve e, nanenin, çay ağacının özelliğinden dolayı ağız hijyeni ve diş eti çekilmelerine ciddi ve tartar oluşumunu durduracak özellikle güçlü bir ürünümüz. Güvenle.